De arpacık adamın tam kravatını kapatsın.
Ama öyle iki seferde olmaz o.
Tetiği de hızlı değil. Hep yavaşça ezerek. Hazır olunca başlayabilirsin. Hızlı çekiyorsun. Aşağı kaçıyor. Hep arpacığa bak. Hedefe bak. Orayı bulanık gör. Aynen.
Helal kız.
Tek seferde çek.
Çok güzel. Bravo.
Evet.
Hızlı olunca bak aşağı düşüyor. Hep eze eze.
Parmağını bu tarafa koy. Evet. Bak.
Hadi.
Buraya bak. İçine oturttur.
Biraz daha yap. O tepmeye karşılık vermek istiyorsun ya.
Tamam mı?
Onu yapma.
Evet. Tetiğe koy parmağını.
Bırak bir kere tepsin silah.
Evet.
Elinden kaçmaz.
Şurada.
Ah be.
Evet. Evet. Nişanını al. Nefesini tut. Bacaklarını biraz aç. Heh. Ee, nefese tetiği çek.
Çok güzel.
Güzel. Gayet güzel. Devam.
Atmayın.
Güzel. Çok güzel ama çok bekleme. Al.
Bitti. Diğer şarj.